Efendim, mazluma umut olan Türkiye Diyanet Vakfı'nın mavi yelekli iyilik elçileri soykırım altındaki Filistinli kardeşlerimize yardım eli uzatmaya devam ediyor. Türkiye Diyanet Vakfı Genel Müdürü İzani Turan, Kurban Bayramı'ndan bu yana Gazze'ye 380 ton kurban eti ulaştırıldığını söyledi. Vakıf önümüzdeki günlerde gerçekleşecek son teslimatla dağıtımı yapılan kurban eti miktarını 520 tona ulaştırmayı hedefliyor.
Şimdiye kadar yani bu bir aylık süre içerisinde şükürler olsun 380 ton eti, kurban etini biz Gazze'ye ulaştırdık. Dağıtımlar gerçekleşti.
Türkiye Diyanet Vakfı hayırseverlerin emanetlerini ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya devam ediyor. Terör devleti İsrail'in soykırıma varan saldırılarının yanı sıra yoğun abluka nedeniyle açlıkla da mücadele eden Gazze'li kardeşlerimiz için 380 ton kurban eti ulaştırıldı.
Milletimiz bize 28 bin hisse kurbanı Gazze'ye göndermek üzere emanet etti. Refah kapısı kapatıldı. El Ariş'ten girme imkanımız sıfırlandı. Lübnan tarafından bayağı bir problemimiz var. Ama eninde sonunda bu etleri, bu emanetleri ve sizin de ibadetlerinizi asıl sahiplerine sağ salim, eksiksiz ulaştıracağız dedik. 3 haftadan beri bu sevkiyat devam ediyor. Bu hafta sonu inşallah ben de orada olmaya çalışacağım. Son postayı göndereceğiz.
Türkiye Diyanet Vakfı Genel Müdürü İzani Turan, son sevkiyatların partner kuruluşlarla bölgeye yapıldığını, geriye kalan etlerin de teslim edileceğini belirtti. Kurban etleri yine soğuk hava depolu tırlarla Filistinli kardeşlerimize ulaştırılacak.
520 tonu da inşallah yani geriye kalan kısmını da bu hafta göndereceğiz. Gönderdiğimiz araçlar da soğuk hava depolu tırlar. Yani yine muhafazalı bir şekilde etleri adrese ulaştırmış olacağız.
TDV partner kuruluşlarla irtibat sağlayarak Gazze'de günlük sıcak yemek hizmetine de devam ediyor.
3000-3500 kişi arasında değişiyor bu rakam. Günlük sıcak yemeğimiz devam ediyor. Ekmek dağıtımımız devam ediyor. Ona ara vermedik. Sürekli görüş halindeyiz. İletişim halindeyiz. Mahallinden temin edilerek oradaki ihtiyaç sahiplerine bunlar ulaştırılıyor.